Merhaba arkadaşlar, Minecraft e, Hexxit serimizin ikinci bölümündeyiz. Ve bugün sizlerle e, tekrardan yeni bir kale macerasına devam edeceğiz. Hatırlarsanız ki şöyle bir yere kendimizi sıkıştırmıştık. Ve ne yapacağız, ne edeceğiz? Ee, bilmiyorum. Şöyle etlerimizi alabilirim. O et var lan içinde. Biz yapmıştık. Ee, önceki şeyde de, önceki demeyeyim de şimdi belki onu sonradan koyarım, onu daha önceden koyarım, belli olmaz. Ee, em, yeni Amnesia oyununda da söylemiştim, burada da söylemek istiyorum. Ee, he, önceki Hexxit videomuzda birinci bölümde şöyle küçücük göt kadar ekranda izlemek zorunda kaldınız. Fakat onu ben düzelttim daha beş fazla kişi izlemeden onu düzelttim. E, fakat üç yüz altmış pikselde izlemek zorunda kaldınız o büyük ekranı. Sorunun e, neden kaynaklandığına dair bir fikrim yok fakat onu düzelteceğim diye umuyorum. Ses böyle az mı geliyor? Açayım mı? Şöyle az açtım ama yine biraz fark eder diye düşünüyorum. Ee, hemen ne yapacağım? İki tane demirimiz yok. Ee, hemen çubuğumuz da yok. Ne güzel. Hemen bir kazma yapmak istiyorum. Kazma candır ya. Şöyle. Şöyle şöyle iki tane yapalım. Fazladan fazla zarar gelmez. Dışarıda böyle abur cubur abuk sabuk sesler geliyor. Örümcek sesleri falan alttan da gelmiyor değil. Yukarıda en, en ilk olarak bakalım yukarıda bir boklar dönüyor mu, bir işler dönüyor mu? Şöyle bakalım. Hastayım, sesim böyle abuk sabuk gelebilir, kısık gelebilir, göt kadar gelebilir. Ee, şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, ışıklandırmamızı yapalım. Işıklandırma meşale. Allahu Ekber. O ne lan? Ne ara ölmüş lan bunlar? Ben geber, buradan geçemiyorlar bak. Görüyor musun? Dur ışıklandıralım da. Bu arada yeni mouse alacağım arkadaşlar. Mouse'un sesi size gele geliyorsa eğer geliyorsa e, kusura bakmayın tekrardan. Şu an e, göt gibi mouse'la oynuyorum. Oynuyorum aynen. İyi ki zehirli örümcek falan değil. Bu arada Creeper bizi gördü. Patla. Helal. Yani geçemiyorsunuz, artistik yapıyorsunuz. O burada kral örümcek var. Ona en son bakalım. Çünkü bu kral örümcek özel mözel şimdi uğraşmasın. Bu arada bunun üstünde bu ne bok yiyor? Geber. Dur şunu ben kırayım abi. Aradan ben buna yavaş yavaş geçeyim. Sonra çıkamıyor bu. Anladınız mı taktiği? Bak taktik bu. Allah! Bu ne lan?
Bu bize vurduğunda silahımız düşüyor. Aynen. Canını da dolduruyor şerefsiz. Aa, bak silah kırıldı. Bunu da yapacağız da bu da iki tane. Allah. Yan lan. Yan geri gel. Silah neredesin? Yanarsın böyle. İt gibi yanarsın. İpne. Bu arada körlük bir tam. Allah. Ah ah. Ya. Bu arada diamond kask gelmiş. Oha, koruma bir hem de. Tam da ihtiyacım olan şey. Baya kendimizi güçlendirdik diye burada şey yapıyorum. Yoksa e, herkes başlayınca mı böyle oluyor bilmiyorum. Fakat ben yine de güçlenmiş diye umut ediyorum. Yani baya bala göte güçlendik. Bir şeyler yok değil mi? Aynen. Tuzak muzak yok. Onlara da dikkat ediyorum çünkü hafif bir mallığınızda göt yoluna gidiyorsunuz. E, buradan iniyoruz. Allah. Bunun arkasında büyük ihtimal bir şey var ki tuzak da olabilir. Dur abi. Bunların hepsini söndürebiliriz diye düşünüyorum. E, ne oldu abi? Dur. E, ne oluyor? Abi tuzak da olabilir. Ondan da korkuyorum. Dur altı kazıyım. Eğer bir şey varsa belli olur. Bir bok yok abi. Oyna. E, nasıl açacağız abi bunu? Hepsini alta mı yatıracağız? Heh, açtık lan. Hepsini alta yatırınca açılıyormuş. Eğer özel canavar falan varsa iyi ki yok. Kılıç var mı? Allah, kılıç çıksın ya. Lan kılıcımız bitti. Ee, bu ne? Zırh. Olmaz. Dikenler üç, ateş koruması dört. Bunu tabii ki de değiştir. Bunu değiştirince normal olarak bir, bir kalp azaltıyor fakat bu koruma iki, yani bu daha iyi. Dikenler üçe gerek yok. Fakat kılıç da yok abi, ona biraz dur çalışma masası yapayım abi. Hemen en azından tahta kılıç da olsa yaparız en azından. Şöyle. Ee, al çubuğu. Yerleştir abi. Taş tuğladan oluyor mu? Olmuyor, ne güzel. Ee, şimdi buradan bir sadece tahta mı yapabiliyoruz? Böyle yanlamasına bir şey yapabiliyor muyuz? Mızrak falan yapamıyoruz, ne güzel. Şuraya koyayım. Olmuyor. Ay sokayım sana. Dur gel buraya he. Al iki tane tahta kılıcımız olsun. Yedek çubuğumuz. Allah, bu diamond itemler bana geliyor. Ne ayaksınız. Duvarın arkasındaki itemler bana geliyor o derece. Normalde de alacağım da şu an e, çabucak almak istemiyorum.
Lan bu örümcekler ne anasını, grup yapıyorlar resmen. Bir sürü örümcek var anasını satayım. Hepsi de bok gibi. Lan geber özel Allah bak. Özel örümcek olmasına korkuyorum. Yoksa dalacağım gideceğim de bir sürü örümcek de hızlı hızlı çıkıyor. Bu arada lag mı girdi? Videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. Tekrar döndüm arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Oyunu e, kapatıp açtım. Yani daha doğrusu kaydet çık dedim. Tekrar denedim. Eğer tekrar takılırsa tekrar durdurmak zorunda kalacağım. Fakat çözümünü bilmiyorum. Neden olduğunu da bilmiyorum. Mouse'tan da göt gibi ses çıkıyor bu arada. Tak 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 tak. Allah chest var, hemen şunu kırayım bence. Ee, zombi sesleri falan geliyor. Bunlar bu yeraltı da nasıl bir şeymiş? Oha. Iron Big Sword. Yeah, oha. Kobalt. Demir, memir. Bu ne lan? Ayakkabı. Dur. Arttırmıyor. Fakat ayağımızdaki daha iyi çünkü tüy düşüşü üç falan. Bununla ne yapılıyor? U'ya basıyoruz. Bir bok olmuyor. Böyle mag magma falan yapabiliyormuş. Özel şeyler yapabiliyormuşuz. Ee, bununla da aynı şekilde. Ee, anladım anladım. Aynen bunları yapabiliyoruz. Copper'la bir bok yapamıyoruz. Chest yapıyoruz. Oyunu bilmiyorum. Şimdi hepsini arkadaşlar böyle bakmak istiyorum. Siz de e, görün diye şey yapıyorum. Çöpleri at, atayım. Bu iple bir şey yapılıyor mu yeni olarak? Aynen yay yapılıyor. Seeker. Zırh falan yapılıyor mu böyle ipek zırh falan? Bir bok yapılmıyor. Kapat şunu ya. At ipi de bunu at. Lan. Heh. E, at at. E, at bunu abi at. Bunu at atayım mı? At gitsin, diamond var ya. Kırılsa bile kırılana kadar on kere buluruz. Elmasımız kalsın. Yayık iksir at gitsin, etkisizmiş. Ee, tamam. Hemen büyük ihtimal orada büyük bir canavar var ki. Büyük ihtimal ki var. Hemen şöyle yapıyorum. Demir kılıcımızı elimize alıyoruz. Ondan sonra bu kılıcı çöpe atıyoruz. Bu çubuk yedekte kalabilir. Ve yardıralım. Demir kılıç niye yaptım? Allah beynime tüküreyim ya. Lan silahımız var kocaman. Hem de alevden çehre iki, vay anasını satayım. Bu arada şunu hala çözemedim. Oha. Silahımızı çükümüzde tutuyoruz. Vay anasını. Şuraya koyunca neden abi orada yan elde falan gözükmüyor? Onu çözemedim fakat elimizde kalması daha iyi, en azından alabiliyoruz. Bu boss, oha bu ne lan böyle? Geber. Oha bu büyücü. Geberin. Geberin anasını satayım. Oha bu ne lan, canavar çıkartıyor bu. Lan öl. Lan.
Yan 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 yan. Allah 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 Allah. Öl lan, öl öl öl. Bir, öl. Ben ölürsem bir daha ben buraya gelemem. Beni öldürme. Canavar çıkıyor. Lan kapıyı da kıramıyoruz. Belanıza tüküreyim sizin. Belana sıçayım, ağzına sıçayım. Bak kendimize daha yeni geldim. El, lan can, can veriyor bu şerefsiz. Bize de vuruyor. Ne olduğunu çözemedim. Gel buraya gel oç. Yan. Bak büyü bulaştırdı şerefsiz ya. Ölüyoruz abi, öleceğiz. Başka ötesi yok bunun, öleceğiz. Mal gibi girersek böyle olur anasını satayım. Dur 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 dur. Ben buraya hemen kaydedeyim. Ee, kalemiz diyelim. Basitten hemen Enter'a basalım. Enter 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 diyoruz ve kapatıyoruz. Öleceğiz çünkü. Canımız dolmasını da istiyorum fakat karnımız karnımızı doyuralım. Şu şeytan mıdır nedir? Yakayım şunu bari. Ate- kendi canını dolduruyor şerefsiz ya. Chest'leri almak istiyorum. Oha altı diamond. Oha ice. Staff mutaf çıktı lan bundan. Öldük. Biliyordum öleceğimizi. Ay anasını satayım. Nerede şimdi bu? Yuh anasını satayım. Göt gibi uzaklıkta ya. Altta da prodüksiyon öldü yazıyor. Biliyoruz anasını satayım. Bak al işte gece gece canavarlar karşımıza çıkmaya başladı bile. Bak bak bunlar ok vuruyor, fazla canımız gitmiyor. Bu arada oyunda böyle ara sıra böyle mouse takılıyor. Geçiyor. Ee, kurt adam mıdır yok bilmem ne midir, şeytan mıdır, iti kopuk mudur, çıkmasın da bak aşağı attı. Aşağı gel de sıç sıç sıç. Ölmüyor şerefsiz. Lan öl bir be. Oraya gideceğim soku lan ters yola gidiyor. Böyle aynen böyle gideceğiz. İpini koparan dışarı çıkmış anasını satayım. Biz dahil. Şurada bir kale var, onu ele geçirmeyeceğim tabii ki de. Bizim kendi e, öz kalemizi ele geçirmeye çalışacağım. Orada bir tane o koyun var. Hemen yatak yapabiliriz abi. Tabii ki de. Sorun olmazsa geber. Geber bir anasını sattım, geber. Dur, yay çıktı, yaylı uzaktan sinsice ipnece öldürebiliriz diyecektim ki arkasını döndü hemen. Okumuz bitti. Dur. Ok yerde alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Çok ne güzel. Ay sokacağım sana ama. Sokarım sana. Gel buraya gel. Geber. Pislik. Ok yersin beynine. Sen de yanarak öyle koy. Uzatma.
Lan yününü ver ha, adam ol. Adam ol, asabımı bozma, sen de öl. Yatak çok önemli burada. Bir bak her yerden sokuyorlar oku, sokacağım sizi ama ha. Öl lan, öl öl öl. Sokacağım yan lan. Sen de oradan atıp durma. Ok yersin götüne, yamulursun. Ya meşaleyle vuruyorum, beynime sokayım ya. Geber geber geber. Bu arada arkadaşlar seyirler hakkında birkaç şey demek istiyorum. üç tane yünümüz oldu mu? Oldu, ne güzel. Ee, Battlefield üç e, serimiz başlayabilir. Yakında başlayacak. Ya kısa bir olarak çekerim ya da e, ma seri çe-, seri çekeceğim. Öyle söyleyeyim. Seri çekebilirim. Çekerim daha doğrusu. Bu arada lag giriyor. Lag girsin size deyip hemen günlerimizden böyle, e, çekebilirim. Neden? Ee, bir ara de, Battlefield üç şeyi çekmiştim. Göt gibi olmuştu. Neden göt gibi olmuştu? F P S yüzünden. Fakat o sorun kalktı. Ee, kalktı. Aynen kalktı. Kalkmadı. Ee, bilgisayarda birkaç ayar çektim bilgisayar konusunda. Ayar falan çekmedim. Lan bir konuşamadım anasını satayım. Yat. Ee, bilgisayar, e, özelliklerini değiştirdim arkadaşlar. Ee, özelliklerini değiştirmedim. Yeni bilgisayar aldım. Aynen. Yeni bilgisayar aldım. Söylemeyeyim diyordum. Ki zaten malca bir düşüncem yüzünden. Ne konuda malca hakkındaya yazdım bilgisayar özelliklerini. Sanki adam oraya bakıp anlamayacak. Önceden dört gigabayt RAM'di. Şimdi on iki oldu. Ee, sizlere daha iyi video sunmak için gereksinimli hem de, e, bilişim bölümünü okuduğum için Photoshop falan uğraşıyorum ya böyle. Ah sıçtım be. Ee, böyle programlarla uğraştığım için bilgisayarımın özellikle yüksek olması lazımdı. Ee, ne benim için yüksek, sizin için nasıl bilmiyorum fakat bana yeter de artar. Ee, ok atma, ok atma helal. Şuraya girmeyeceğim, orasının tuzaklı olduğunu biliyorum. Oraya girdim mi çıkmak, e, bayağı uğraştırıyor. E, fakat oraya gitmeden, e, bir çalışma masası bir daha yapsam iyi olur. Vardık çünkü, aynen kalemize vardık orası. Şimdi ne yapacağız? Bir odun eksik anasını satayım. Ee, Ice staff'ımız var. Bu Ice staff ne boka yarıyor? Her şeyi de üstümüze çekiyor anasını satayım. Dur. Donduruyoruz bunu. Aynen bak dondu. Bir bok yapamıyor. Bak vur. Allah yapıyor şerefsiz. Öl lan.
Şerefsize bak, yapamıyor dedik yapıyormuş. Vay ne. Her neyse. Ee, bize şu anda tek ihtiyacımız olan şey bir odun. Bir parça odun parçası. Bir parça odun parçası ne lan? Ee, hemen çubuğu atıyoruz. Şunu alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Yaptıktan sonra hemen şunu atıyoruz. Tohum nedir ya? Yatağımızı şöyle yapıyoruz. At şunu. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki de hemen çubuk. Bu ne lan? Dur. Lan gözüme bir şey girdi. Heh. Hemen bu elmasın üstüne U'ya basıyoruz. Hafif ilerletiyoruz. O kılıcı bulmam lazım. Nasıl yapılıyordu unuttum. Allah, canavar geldi sandım, harbi korktum. Tam bunu yap. Diamond Shield. Vay anasını. Bunu geçiyorum. Bundan yapacağız. Tam altı tane gerekiyor buna. Başka şeyler yapılabiliyor mu? Hemen ilerletelim. Bakalım. O Diamond Big Sword yapılabiliyormuş. Ee, başka neler yapılıyor? Diamond Spear yapılıyor. Güzel. Yani glaive falan filan her ne box artık. Bu ne lan? Torch. Oha. Bu büyük ihtimal çok aydınlatıyor. Vay anasını, bir sürü şeyler var lan. Bilmediğimiz bir sürü şey var anasını satayım. Yok, Diamond bloku bilmiyordum falan. Ve nasıl yapılıyordu ona bakacağım, unuttum anasını satayım. Hafıza bende, beyin yok ki. Dur. Şöyle. Böyle mi diyor? Böyle dur. Dur lan. Al şunu. Heh. Ha, dur dur böyleydi. Sokayım ya. İlla tekrar bakacağım anasını. Burası ile burası boş, tamam. Anladık. Şimdi e, burası ile burası boşsa şuraya bir tane koyacağız. İki tane mi çubuk? Dur lan dur, beynim beynim çürüdü amına ya. On ders işledikten çubuğu buraya koyuyormuşuz anasını satayım ya. Ben de diyorum bu boktan şey neden olmuyor. Heh. At şunu. Bir bok vurduğu yok zaten. Hem bunu kalkan olarak da kullanabiliyoruz. Orasını da çok sevdim. A, e, çöpleri chest'e boşaltalım da. Bu ne bir işe yarıyordu? Koruma falan veriyor. Dikenler üç. Dikenler üç. Vay anasını diken. Ee, hemen şuradan torç koya, gid koya gidelim. Kaleyi aydınlatalım. Ee, canavarlar spamlanamasın. Burada gördüğünüz gibi bizim boktan yolumuz var. Kazmamızı elimize alalım. Şurayı kıralım, geçelim. Zombi sesleri geliyor. Burada büyük ihtimal akşam zombiler e, ortaya çıktı. Burada iki tane altınımız var. Ne güzel ne güzel. Hemen burada e, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bir bok yapamayız. Bu arada bir tane daha kalkanımız var, koruma bir diye. Kömür falan var. Kömürü alalım. İyidir, candır, babadır. İçeri tekrar gireceğim. Chest'e çöpleri boşaltayım anasını satayım. Şey gibi etrafında dolaşıyorlar ya. At. At at.
At ya, bir boka yarayacakları yok. At at. Bunlar kalsın, at şunu. Vay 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 vay. Lan bak, görüyor musun ne kadar çabuk öldürdüm. Burada da silah denemiş olduk. Ee, hemen gidelim oraya, ele geçireceğim. O şerefsizi öldüreceğim. Ağzına sıçıp bırakacağım. Sonra da e, videoyu bırakacağım artık arkadaşlar. Kale komple bizim oldu. Ee, ham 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 ham. Burada neden çukur var? Onu çözemedim lan. Elimde kazma var, kazmayı arıyorum. Oha! Burası neresi la? Yo, buraya gelmişiz zaten. Ha, burası King Kral. Yo. Ya burası. Vay İbnetor. Allah. Gelme. Patla patla creeper, patla creeper. Patla creeper, patla. Patla, patlayamazsın, helal. Patlayabiliyormuş. Çat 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 çat, arkana baktırmam, arkana baktırmam, veririm, dayarım, geber. Hiç vurdurtmam kendime ve geberdi. Kral biziz, the champions falan demeyeceğim. Ee, hemen buradan o altın bloğu var lan, müzik diski var. Bu ne lan? Aa dur, bu çakmak mı? Yo. Ha bu ok, ok, tamam ya, Allah'ım beynime tüküreyim. Oha, Iron Bow, oha. Ortalığın ağzına sıçacağız. Bence. O burada inç basabiliyoruz. Aynen. Dur abi dur. Krallık ele geçirdik ya şimdi, biraz böyle havalandım ye falan. Keskinlik var mı? Var. Dur. Oha, keskinlik üç. Dur. Neden olmuyor? Dur. E falan. R. Yo. Lan niye basıyorsun? Ben bas dedim mi sana? Keskinlik üçe bastı, alevden çeyreğe falan basabiliyor muyuz? Aa basabiliyoruz. Vallahi basıyoruz. Savurma basabiliyoruz mu? Basıyoruz. Harbi o bunu sevdim lan ben. Ganimet basamıyoruz. Kırılmazlık sol. Basla. Vay anasını satayım lan. Hile şeyli game modda yapsam bu kadar özellik ekleyemezdim. Bulut ne lan? Bunları da ekleseydik iyi olur. Bilmiyorum ya çünkü. Bunu böyle köke dayattırıyoruz galiba. Yo. Tamam. Tamam ya, bu kadar diye anasını sattım. Doll City bu ne lan? Vay anasını satayım ya. Wow. Patlama koruması üç, tak abi tak tak. Bunları bir daha hayatımız boyunca göremeyiz. Bu ne bu arada? Kurset. Hemen U'ya basıp bakıyoruz.
Bir boka yaramıyor belli. Dur şuraya şuraya koyunca bir şey veriyor mu? Vermiyor. Güzel. Ee, bu arada burası özel bir şey galiba. Yo, her, her şeyde yapabiliyor muyuz bunu ya? Vay anasını satayım. Özelliği güzelmiş. Bak koruma bir, buna koruma basabiliyor muyuz? Dur. Arttıramıyoruz. Solungaç. Bunlara veremiyor muyuz? Neden? Ben vermek istiyorum abicim. Bunlara veremiyoruz. Dur. Aa dur. Yo. Al şunu, basamıyoruz. Özelliği olanlara basamıyoruz. Bastıklarımıza tam basıyoruz hesabı. Ice Staff'a bir şey basabiliyor muyuz? Aa basıyoruz vallahi. Kırılmazlık üç iyidir. Tamam. Basla he. Kırılmasın çabucak. Bluetooth bas abicim. Aynen. Kral sensin. Alternatif. Ne bok yarayacaksa hiç bokunu bilmiyorum çünkü. Oha. Hepsini sona dayadık anasını satayım lan. Vay amına, at bakalım şunu. Aa, atmıyor. Sokayım sana sokayım, atmıyor lan. Ay. Bok gibi oldu. Vurabiliyoruz. Vurup ne yapacağız ona? Buna basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Neyse. Ee, başka neye basacağız ki sanki anasını satayım. Boşalt şurayı dandikleri. Çat çat çat. Iron Bow'umuza basabiliriz. Bu arada zombi sesleri falan geliyor. Bu Iron Bow. Ee, Iron Bow'ları Ender Bow Forest. Oha. Buz. Vay. Geç bunları. At abi, kalkan malkan bir boka yaramıyor. Ee, ham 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 ham. Fur color at. Atma, ekmek candır. Elmayı bırak. Bunu bırak. Iron Bow kullanalım. Evet. Bayağı sağlam olduk ya. Cidden sağlam olduk. Bir de şunu atabilseydim iyi olurdu ya. Ona şimdi biraz takıldım. Hemen karnımızı doyuralım. Şunu bırak. Artık bunu kullanacağız. Ee, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bırakalım bu çöplerimizi. Ee, geldiğimiz yerden tekrar geri dönelim. Şurada kıralım mı? Yok, düğme varmış lan. Şuradan çıkalım. Nasıl çıkacağız? Tabii ki de taş kırarak. Hiç ileriden yok merdiven yap, yok bilmem ne yap, uğraşamayacağım. Bir tane daha gerekli. Tamam. Niye almıyor bu abicim? Ya bende varmış, ne kadar körüm ya cidden. Bana bu aralar arkadaşlar körlük geldi. Zaten körüm, gözlük takıyorum. İyice körlük geldi. Bu arada silahımız çok sağlam oldu cidden. Artık her krallığın anasına koruz.
Şimdi akşam, oha. Bu kaleyi de önceki el oha demiştim. İsterseniz bir gelin inceleyelim. Hadi inceleyek lan. Gaza geldim. Bu arada diamond kazma yapacağım. Göt gibi yavaş kazıyor. Acil durumlarda acil kaçışlar sergileyebilelim. Çubuk var mıdır, var mıdır, var mıdır? Vardır. Hemen şöyle yapıyoruz. Al abi. Tamamdır. Tamam. Ee, artık biz de bir pro olduğumuza göre elmas kazma falan kullanabiliriz. Tabii bu kaleyi ben kullanacak mıyım? Tabii ki de kullanmayacağım. Neden kullanayım ki? Böyle büyük bir kale varken. Ee, bu kaleyle herkesin amınıza korur. Bu arada Enderman var. Görmemezlikten geliyorum. Ee, böyle küçücük bir yer kalede neden takılayım? Şimdi her kral kalesinin büyümesini ister. Ben de kral olduğuma göre kalemin büyümesini istiyorum. Fakat çık lan. Şu kaleye bakıp da şu kaleye bakacak olursak, yani o kadar çok şey istiyorum ki büyük, bunda bile öldüğümüze göre bunda sıçarız. Fakat bir iki bölümü oraya ele geçireceğim. Ee, hepsine koyacağım yani, o öyle, öyle demek istiyorum. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum zaten. Şey baya baya uzun oldu. kırk dakika yapmışım var ya. İnan ciddi söylüyorum, yirmi dakika falan çekecektim. Bir baktım kırk dakika. Dedim tamam, sıçtık. Renderde sıçtık zaten. O ayrı bir şey. Bu arada çıkmıyor bu ya. Bu nedir? Yavaş yavaş ıkına ıkına çıkıyor. Şöyle rahatla biraz. Rahatla prens. Prens ne anasını satayım. Oha anasını, oha. İnek. Burada demek ki inek krallığı falan burası. Baksana ineklere önem veriliyor. Hemen bizim taktiğimizde direkt kalenin götünü yarıyoruz. Bakalım sonu bir yere varmıyor. Böyle yukarılara doğru bir kazalım. Vay anasını satayım, bir bok yok. Bu arada arkadaşlar nefes seslerini duymam, duymamazlıktan geliyor olabilirim. Oha! Bunlar özel özel. Allah! Özel krallık burası. Lanetli bunlar. Hassas kebap. Dur, kapat burayı. Ee, yatağımıza yatalım. Lan koy. İlla bunları temizleyeceğiz mi? Koy. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmek zorundayım. Bir sonraki maceralarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.